Morgana ile güzelmiş kanka. <laughs> Aa kardeş, tecrübe.
<laughs>
Aynen tecrübe. <laughs> Selam arkadaşlar, bugün bugün midde Morgana oynuyorum. Karasat hep Suat'ta. Karşımızda Ahri var, karşı takımda bu şekilde. Ve kim yanımızda? Ormancı.
Hehe, beklenen gün geldi kardeşim.
Neredesin kanka, seni soruyorlar.
Valla sezonluk iş yapıyorum kanka, biliyorsun tekne işi. Yaz sezonu açıldı.
Aynen.
Turistler gelmeye başladı. Benim eğlence ortam biliyorsun.
Aa.
<chuckles>
Kanka kanka boş ver turisti muristi. Bana bana geçiriyorlar.
Koşuyorum. Bana doğru gel.
<laughs> Allah geliyorum.
<chuckles>
Be beklerim. Be bunu tutuşturuyor.
Öleceksin gibi duruyor ama sanki.
Tutuşturuyor, tutuşturuyor, tutuşturuyor da Q'su var.
Tut lan.
Evet.
Bu var ya sana gelmiştir ha.
Bir şey ben de hissettim de karşı koyamadık.
Bak ben biliyorum baba.
Beni alayan konuşturttu bizi arkadaşlar. Onun yüzünden öldük. Lafa, lafa tuttu bizi.
Ya gelir gelmez ya. Midinin flash'ı yok kardeşim. Daha ne istiyorsun? Geliyorum şimdi ben ona.
Tamam. Çok zor hayat. Ben gidiyorum şimdi üstüne bunun.
Sen git onun üstüne.
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Öldürdük kanka bunu. Attım her şeyimi. Vur, aldık artık. Bunu aldık aldık alamadık. Oyunu bırakalım. Lan vur. Lan vur.
Vur sen vur. Benim pasifim var, tanklarım. Vur lan bir tane daha vur ogün.
Lan vurdum vurdum. W'de koydum. Adamsın lan. Taktiğe bak. Şimdi beyler.
Benim parçaları vuruyor bunlar.
Aa ölmezsin. Bir tanesi dışarıdaysa. Aha geliyor, içeri doğru geliyor. <laughs>
Ha kuleye öldü. Süre doldu. Süre doldu.
Ha iyi. Kanka böldüm hesap nokta com nokta tr'de R P çekilişim var. Şuradan benimkini görüyorsunuz. Tek tıkla katılıyorsun, hiçbir şart yok ve bir sürü çekilişe daha katılabilirsin. Abi LoL kategorisinde sadece ben varım. Milletin bak dört yüz beş yüz, bazılarının bin üç bin. Biz biraz eksik kaldık. Açıklama yorumundaki linkten kayıt olup benim referansımla gelip benim çekilişime katılmayı unutmayın. Harbiden desteğiniz lazım. Güç gösterelim biraz. bin altı yüz yetmiş beş R P'nin iki yüz on altı T L'ye satıldığını görüyoruz. Fakat diğer sitelerde şu an ekranda gördüğünüz gibi arada onlarca T L fark ediyor. Neden daha fazla veresiniz ki?
Bilmediğin hale yok.
Çok uygun ve hızlı bir şekilde R P almak istiyorsanız artık bu siteyi kullanıyoruz arkadaşlar.
Ne büyük adam.
Ya oğlum ne kanser ettin sen beni ya. Aa beyler vurduk vurduk, tamam karasatını da aldık. Şakoya kaçmıyorsa öldü. beş saniyem var oğlum. üç, iki, minyonlar bir, çekil minyon, Allah kahretmesin seni. Tamam iyi vurduk be ya. Sen ölüsün. Sen artık ölüsün. Sen ölüsün. Bunu biliyorsun değil mi? Tamam, Q'dan kaçtın, yandın oğlum.
Şako bot da rahat ol kardeşim.
Tamam. Minyonlarımızı aldık. Dönüş. Hemen hemen yetenek gücü var. Bırak ayakkabıyı falan.
Şaka maka şaka çok kastı.
Evet.
Dikkat et vallahi tek atar sana.
Allah bakalım kim kime tek atacak.
Bana geldiğine göre kesin Shaco geldi. Bu ne bu ne agresiflik. İyi, kahpelendim. İşkillendim. Ben zorluyorum beyler bunu. Bunu tutturursam kesebilirim. Tamam, ultisini harcattık. Çok güzel oldu bu. At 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 at. Aha manası da kalmadı. Aha.
Ben geliyorum ona.
Aha dur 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 dur. Bak bak bak. Ay flash'ına sokayım ya. Ih, tuttuk lan. Ölür mü lan?
Geliyorum lan.
Tutuşturdu attım. Öldü lan. Vallahi ne güzel çaldım lan.
<laughs> Ne güzel çaldım lan.
Vallahi.
<laughs> Çok iyiydi. Çok zevk aldım.
Canın sağ olsun. Rakip botta sere itelim buraya kanka, bota gidelim.
Zevkle kardeşim.
Ya.
<laughs> Gel gel oğlum bak botta üçte üç var.
Gördüm gördüm. Abi nasıl parlıyorlar biliyor musun kafaları? Ay şako şako şako. Şako gel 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 gel. Seni keseceğim şimdi, intikam alacağım senden, dur. Zunk. Oğlum onu da alsaydım vallahi.
Ah be, onu da çalıyordum.
Vallahi çalıyordun ha. Aşağı aşağı bak, şey orada. Şey orada lan, yaklaş lan hayatım lan. Dal dal, dalabilecek mi?
İtelim itelim dalarım. Kule altı girerim.
Tamam. Geliyor lan. Arkaya bak lan. Tuttum kanka. Abi be. Abi süpersin. Bağla. W koydum kanka. Eritiyorum. Ah be, yetmiş üç can.
Hani eritiyordun lan?
Eritti değil mi? Bu kadar eridi. Bu kadar oldu.
Ben doğacağım atlarım.
Tamam. Flash'ım ölmezdi ben.
Ya bu lane niye itilmiyor arkadaş?
Ben anlamadım ki ya. Yapıştır buraya. Bura dört kişi olacak birazdan. Aldık aldık alamadık. Öleceğiz. Atladın. Tutturum.
Atladım.
Oy. Tamam, bağla birbirlerine. Tamam, olsun olsun olsun. La bağladığın için ben skill kaçırdım.
Oo.
Aha birini aldık. Kaçın la. Kaçın la, Shaco gelecek.
Buna da girerim ha ben.
Kanka yo, mana kalmadı ki. Şöyle ben vurayım gene de ayıp olmasın. Aha beyler ilk item bitti. Çok erken bitti. Güzel kastık ha. Şimdi Ali sen de dahil izleyicilerden bir ya da ikiyi tutmalarını istiyorum. Tuttunuz mu? Tut kanki.
Bir ya da iki mi?
Bir ya da iki. Tuttun mu?
Tuttum.
Şimdi bırak. Niye tutuyorsun?
<laughs> Ben ya dayı tutmuştum.
<laughs> O zaman bu sefer bir diyorum lan. Evet, bir diyen arkadaşlardan like ve abone olmalarını önemli rica ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Herkese keyifli seyirler. Çok güzel oynayacağız, oynayacağız. Aha şeyimiz patlamaya başladı. Aha lan bot çok agresif ha, bak Pyke'a bak. Nerede geziyor? Gel gel, hazır oradasın kanka. Baba baba Pyke dibinde lan, ne yapıyor oğlum bu lan?
Gel.
Ne yaparsınız lan? Aha bırak beni. Baba baba izliyor mu baba baba?
Gel hadi gel hadi.
Bak bu kadar, bundan sonra bu kadar.
<laughs>
Kaysa gebermiş. Karasadı bu yüzden aldım. W koyunca böyle eriyecekler. Ne oldu lan erkek? Baba gene ben bunun ultisini alacağım. Olmadı onunla beraber gidelim. Aha gittim. De hadi bir şey. Bir şey yok ki baba. Şey var. Bekletiyor ultisini. Ama boşuna kara hasat girmedik beyler biz. <laughs> Aha olay bu. Tamam, tutuşturu harcamadık, flash'ı harcadık. Yani direkt dönelim, ayakkabıyı da bitirelim ya da yanma alalım. Tamam, lanetli maske aldım. Shaco kazanamayacaksın, uğraşma.
Senin canın sıkılmış. Action istiyorsun.
Çıkmıyor ya. Evet.
O zaman gelmekteyim.
Geliyorum o.
Totemli mi burası?
Değil değil. Ne alaka artık zaten.
Tamam iktir dive atalım ya. Bu çıkmayacak belli ama ultisi sıkıntı yaratabilir.
Atladım.
Atladın. Oo ben de tut. Allah! <laughs> Kaç kaç kaç. Zıplattın, adam da zıpladı moruk.
Evet. Ama beklesen onu bir tık.
Neyi bekleyeyim?
Benim zıplatmamı yav.
Ni- niye zıplatıyorsun?
Oğlum ay kaçıyor kanka.
Oy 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 oy.
Ha çakal bir şaka o.
Ben de çakalım. Aha bana geldiler. Geldiler abi. Ben de daha iyi çakalım oğlum. Hayırdır lan siz? Siz hayırdır lan, bize mi iş koyuyorsunuz oğlum? Seni de keserim. Sen dua et, bir şeyim kalmadı ama W'm geliyor. Hayırdır lan? Al W ile öldüreyim seni. Hayır sen gelme ya. Kavat. İyi, yine de iyi ilerledim beyler. Tamam bu da bitti. Olumlu. Oğlum bu, bu niye bu kadar kaşınıyorsun sen ya? Hayırdır ya? Al ultini at. At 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 at. At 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 her şeyini at. Beni yerken aha son ultiyi de attı beyler. Şimdi bizim zamanımız. E'si de yok. Kovalama zamanı. Babanaz dojlamaya çalışıyor. E attın tamam. Ben senden daha güçlüyüm. Eyvahlar olsun. Oha oha ultim de yakıyor lan adamı. Fenayız ha. Hemen hemen erikleri yiyelim. Şunu alalım. Şimdi beyler döndük. Bunu da bitirdik. Ayakkabı da bitiyor. E, güzel oldu. İki item olduk. Botta şenlik var. E, ben de. Aha. Şakoya bak şakoya şakoya. Sinsi şako. Ultim basılıyorsa demek ki buradadır beyler. Hangisi? Hangisi? Bu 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 bu. Yan oğlum. Öl lan. Öl lan. Ay kutuna sokayım senin. Alın beni beyler buradan. Şuna W koyalım. Şu öldürmezse bize Pyke ölmeyeceğiz. Geliyor çok yakın. Hayır. Hayır olamaz. Kavat. E o zaman sıra Zonya'da. Ya hayırdır beni çek beni çek çek çekeydin ya. At şimdi şeyini. Hop. Aha bak kim bekliyor seni. Bir W W W.
Oha.
Şaka burada. Şaka burada. Nasıl nasıl tak diye beyler. Geber geber lan. Yemin ederim.
Helal lan.
Nasıl anladım?
Ultin açıldı değil mi?
Aynen dedim ulti yanıyor. Hayırdır lan.
Aa, ayık adam.
Reflex is coming. Morgana ile güzelmiş kanka. <laughs> Aa kardeş.
<laughs>
Tecrübe. Hile değil. Aynen tecrübe. <laughs> Harbi diyorum ama adama böyle şey olur yani adam. Ben de olsam ben de hile derdim. Q'ya bastığım an açıyorsun diyor. Açarız. Söylemeyeceğim beyler sırrını. Çek beni çek. Heh. Uçmayı kullandın mı lan sen şeyi? Hemen kaçalım buradan. Öl lan. Geber lan. Ha. Kardeş yılların birikimi hissettim geleceğini.
Mal olacak ha şimdi.
<laughs> Ba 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 ba. Şaka şaka gene burada. Varası öldürdü tamam mı? Bak R'ye spamlıyorum. R'ye spamlıyorum giderken. Ah lan. Bak gene spamlıyorum. İzle. Allah aşkına çıksana karşıma.
Allah'ım neydi günahım. Bir geçsen ya şuradan bu yerden. Bu kim? Sen neye geldin buraya? Of fena eritiyorum kanka ama görüyor musun be? Aha.
Harbiden lan.
Baba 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 gördün mü gördün mü? Gene aynısını yaptım. W'yu da koyalım. Lan ölseydi daha güzel olurdu. A kutuna sokayım. Tüh be. Lan oğlum ben bir dönersem hasarım fena ettiririm ha. Kaç. Kaçın. Bir şey geliyor peşimden sanki. Vallahi geliyormuş. Tamam o da kaçtı, biz de kaçtık. Alışkanlık oldu. Respamlayarak gidiyorum ama. <laughs> Kuduracak şimdi. Oğlum bak alayınızın arasını üst üste koyar. Ben, ben burada durayım. Bak şimdi. Gelene geçene saplarım ha. Kaç bana kaç. Bıraksan oğlum adam geliyor ya. Aha. Gel gel güzelim gel. Baba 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 gene kuduruyor. Gene kuduruyor. Bay bay. Gene gülelim. Baba dönüp daha seri hızlı eritmem lazım. Şu Zonya'yı bitireyim. Aha. Zonya bitti. Sıra Rabadon'da. Para lazım. Yazık lan. Hileyle oynuyorsun lan diyecek şimdi. Neden? Kaplumbağa deden. Tam dermen. Verecekler oğlum. Zaten bir şaka vermiyor dair. O da hile sandığı için. Büyük ihtimal o da bastı. Beyler geçmiş olsun diyoruz karşı takıma. Aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olup sağdan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.